Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Melodi ve Serkan kamera arkasında diyor.
Merhaba.
<laughs> Bugün Mücahit'ten yeni balıklarımız geldi. Çünkü neden olmasın ki, zaten içerisi savaş alanı olmuştu. Biraz daha balık ekleyelim, biraz daha savaş alanı olsun dedik. Yok yok, şaka şaka. Cani değiliz yani. Ee, o kadar Mücahit'le konuşuyoruz, ediyoruz. Bak diyoruz şunlar var, bunlar var, yaşar mı diyoruz. Değil mi?
Evet.
Sonra bize cani belliyorlar. Yorumları okuyoruz. O zaman açalım.
Aç.
Kutu açılışı. Bakalım Mücahit'in deyimiyle kaç tanesi nane yemiş? Kaç tanesi sağlam gelmiş göreceğiz. Ama iyi kargo yapıyor yani. Gerçekten Ankara'dan geliyor. İyi kargo yapıyor yani. Sağlam geliyor balıklar. Vay vay vay. Aa bu ne? Aa yavrulamış. Aa yavru var içinde. Bak şurada. Şurada bak şurada. Yavru var. Ne yapacağız onu? Yavruluğumuz da yok bizim. Yerler ki. Ay yazık. Ya yavruluk alalım bugün.
Bir poşet mi var?
Dur hayır, iki poşet var. Bunlar ne? Molly mi bunlar?
Evet. Hadi diğerlerini de çıkart. Suyu, suyu, suyunu
Dur bunu koyayım o zaman. Şöyle.
öyle koymasaydın.
Dur ikincisini mi çıkar?
Evet. Önce diğerini de bir çıkart hemen. Kaç tane poşet var?
İki.
Tamam.
Bu ne? Bu da kılıç balığı galiba.
Evet. Bir...
Öğrendim yalnız türleri. Şurada şuraya gitti bir tane. Bir tane şurada bir yavrumuz vardı. Nerede o? Bir tane orada bir yavru var.
Aa bak şuradalar, gördüm.
Heh, bir tane burada var. Bak bir tane de şurada var. Üç tane var. Bak bak şu turuncu balığın orada. Bak şurada çıkmaya çalışıyor. Fırrık fırrık yapıyor böyle. Üç tane yavru var. Bir tane de şurada üstte var. Bayağı yavrular gelmiş. Bu poşette yavru var mı?
Evet şurada.
Bunda yok. Yalnız pislik içindeler. Şey yapsınlar şimdi, şöyle bir suya alışsınlar. Zaten aşılamayı artık size göstermeye gerek yok. Biz bir önceki videolarımızda nasıl aşılama yaptığımızı hepsini gösteriyoruz. Oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi bunlar biraz bir suyun ısısına alışsın. Ondan sonra aşılamalarını yaparak akvaryumumuza aktaracağız. Şimdi büyük balıkları, inşallah balık şeyleri yememişlerdir. Büyük balıkları buraya aktaracağız. Küçüklere kıyamadık. Bizim yavruluğumuz yok. Yavruluk alacağız şimdi dışarı çıkınca. Ee, büyük balıkları önce bir aktarıyorum. Hop, seni sıkıştırdım. Lütfen zıplama, lütfen zıplama.
Say koyar kendi.
Şu bir. Vay, fena değilmiş bu ha. Hop. Bu iki. Melodi profesyonel oluyor. Heh. Bu ikinci molimiz. Hızlısınız ha. Bu da moli galiba. Evet. Ay bembeyaz çok güzel. Ay bak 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 bak.
Gergin anlar. Melek bakıyor şu an. Tetra da bakıyor. Tetralar geldi. Ay çok heyecanlı. Bir tane daha molimiz var beyaz. Moli mi kılıç mı bu? Moli galiba.
Dört oldu.
Dört mü oldu?
Evet.
Ben heyecandan sayamadım şu an.
Beş.
Beş. Allah pislikler de geldi.
Altı.
Altı. Vay bu neonları falan mı var bunun? Yakaladım bir şey. <laughs> Çok komik ya. Yedi oldu değil mi?
Yedi.
Yakaladım. Vallahi tekte yakalıyorum ha. Ben bayağı oldu yani bu iş.
Sekiz. Dokuz.
Aa, aa suyun dışına, aa, aa, suyun dışına fırlıyor. Aa, suyun dışına fırlıyor. Bir şey söyleyeceğim, onu kovayla hapsederek falan alayım. Bayağı bildiğin suyun dışına atlıyor.
Hadi.
Ben korkarım öyle şeylerden, yapmasın öyle şeyler.
Aa, evet.
Ay!
Aldın mı?
Tesadüfen. Bir tane daha mole.
On bir. On bir oldu galiba değil mi?
Çok korkuyorum. Bak bu iki tanesi son kalan sıkıntılı ikili.
On tane oldu o zaman.
on bir on iki.
Aynen on iki tane.
Bu çok deli dana ha. Çıksana. Şimdi sonuncu kaldı. Oha aşırı yüzü, hızlı yüzüyor. Gözüm, gözüm takip edemiyor. Bırak kepçeyi, gözüm takip edemiyor. Aa bu da atlıyor. Allah'ım bunlar hep deli dana bunlar. Aa gördün mü nasıl zıpladı? Gelip suratıma çakacak bir tane beşlik sanki. Aşırı hızlı. Yani aşırı hızlı. Bildiğiniz bütün hızlı balıkları unutun şu an. Aşırı aşırı. Ay inşallah yavruları almıyorumdur ha. Yok değil mi? Yani inşallah yanlışlıkla yavru almamışızdır.
Tamam.
Şimdi yavruları
Sen şimdi git hemen bir şey fener al. Fenerle ışığı tut bakalım oradan.
midyemiz açılmış bir yandan da. Midyeyi yiyorlar şu an. Bildiğin içini çekiştiriyorlardı ya, çok ilginç. Bak Vatos geldi şimdi, Vatos yiyecek onu. Bak içine girmeye başladı. Yavaş yavaş. Molly de geldi.
Bir yandan yavrular nerede diye arıyorum. Ama bir gördüm ki şu an bir tane yavrumuz burada ölmüş. Bakın. Bir tanesi burada ölmüş. Ya. Diğerleri nerede bilmiyorum. Burada ölü bir tane ölmüş midyemiz vardı işte gösterdiğimiz gibi onu aldım şimdi. Ee, yani diğer şeyler de yavrular da normalde poşeti buraya boşalttım. Burada olması gerekiyordu ama flash'la baktım hiçbir yerde yok. Buraya mı koyduk acaba yanlışlıkla diye baktım. Yani burada da yok. Herhalde yüksek ihtimal hepsini poşetten e, aşılamak için kovaya boşaltınca hepsi orada öldü herhalde. Yediler yani hani yavruların hepsini. Yaklaşık bir kaç tane diyeyim? Dört tane falan yavru vardı ya. Biz de gidip yavruluk alacaktık. Hatta şuraya fanus hazırladım. Fanusun içine koyacaktık yavruları hani şey yavruluk alıp gelene kadar ölmesinler diye. Uf, ne güzel yavrularımız olacaktı işte. Niye yiyorsunuz ki? Neyse şimdilik durum bu. Bir sürü moli oldu, kılıç oldu. Tetra var, melekler var. Evet şu an durum bu şekilde. Gördüğünüz gibi akvaryumumuz. Yavrulara biraz üzüldüm ya. Uf. İlk defa yavru yapacaktık, büyütecektik. Bayağı da büyümüşlerdi yani geldiklerinde. Neyse bakalım şimdilik durum bu. Ee, dediğimiz gibi melekleri Bursa içerisinde birine vereceğiz, sahiplendireceğiz. Eğer istiyorsanız yorumlara yazın. Oradan bir seçeriz şöyle hmm, kime versek o piti piti yaparız. Yorumlara yazın kimler melek ister. üç tane melek vereceğiz. Belki de üç farklı kişiye veririz birer tane veya bir kişiye üçünü de veririz. Onu bilmiyorum. Karar vereceğiz. Siz yorumlara yazın eğer istiyorsanız ve Bursa'daysanız, önemli olan o. Bursa'daysanız ve melek istiyorsanız yazın. Oradan ayarlarız bir şeyler. Yavruları nasıl ayırmamız gerekiyordu? Yani ölmeseler de eğer nasıl yapmamız gerekiyordu? Nasıl olacaktı? Yani yavru büyütme ile alakalı hiçbir bilgimiz yok. E, dediğimiz gibi balık bakmayı da zaten yeni öğrendik. E, yavruyla ilgili de yavru nasıl alınmalıydı, nasıl koymalı, nereye nasıl ne olmalı bilmiyoruz. Yavruyla alakalı yine de siz bilgi verin. E, nasıl olmalı, nasıl etmeli ileride bir gün işimize yarar. yarar. E, bilenler lütfen yoruma yazsın yavrularla ilgili, yavru yetiştirip büyümeyle ilgili nasıl oluyor. E, şimdiden teşekkür ederiz. Like atıp abone olursanız da seviniriz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.